Arkadaşlar. Bir tane kaldı ya arkadaş. Evet, tekrar. Ya üç tane kaldı ya. Evet. Ya üç tekrar deniyor. Oo! Evet. Ay, iki tane kaldı. Evet. Ay, iki tane. Ay. Sıradaki oyuna geçelim. iki bin beşte beni neler bekleyecek? Doktora gideceğim. Aga ya. Arabayla çarpışmak mı? Öldün mü? Gene ben evet. Pardon. Sıradaki fact. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Şimdi Fenerbahçe mi? Ben Fenerbahçeli değilim ki. Galatasaraylıyım. Galatasaray bence güzel bir şey. Ben Fenerbahçe'yi hiç sevmiyorum. Yani git Allah. Evet Allah. Aa, mis tatlı. Bu ne, waffle mı? İki. Elma mı? Yani. Beş. Krem. O severim. Pankek mi? Yani. Maple. Bu. Bu. Yedi. Cherry. Çilekmiş. Evet, çilektir. Popki. Bal kabağı sevmem. Blueberry. Hmm. Neyimiz hayvanı sıralıyor. Bu ne? Fare mi? Yani. Sekiz. Bu. O ne? Bak beni vurarsa var ya, ben havaya uçururum. O yüzden beş. Kaplan yani. Altı. Tavşan yani. Dört. Ha, ejderha hayvan. Evcil hayvan değil. Bu da yabani hayvan. Yılan. Hayır, dokuz. Yani yedi. Koyun. Koyun. Köpek ve domuz. Timsah. Diğer dediğimiz köpek. <laughs> Hmm. Komik. Oo, hayır. Gözü yan yana bakıyor.